Bugün sizlerle beraber takas yapacağız. Şimdi ilk kimden başlayalım? Mesela şu geçen kişiyle başlayalım. O attı bana istek. Bakalım kim istiyormuş? Hangi sadık dostu istiyor alsın? Hangisini isteyecek? Bakalım. Hangi sadık dostu istiyor? Yazacak mı acaba? Evet, beklemeden sonra mavi kirpi. O bende yok ki. Bende yok. Mavi kirpi. Bende yok. Ne diyecek? Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Sanırım bir şey olmayacak. Ama son şeyine kadar bekleyeceğiz. Onu veremem. Hayır. Onu veremem, üzgünüm. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim gidelim gidelim. Başkalarını bulacağız. Bir partiye gidelim ya. Şuna takas yapmaya çalışsam mı? Neyse, bir partiye gideceğiz şimdi. Hadi bakalım, partiye gidelim. Umarım partiye gidebileceğim kişiler vardır. Erdoğan mesela. Ha, Cisu. Aa, Erdoğan'ın YT takas. Bakalım. Bu kasa bakalım. Hadi ama her yer niye Summer? Ecem. Herkesi tek tek deneyeceğim. Başka şansım yok. İşe yaradı. Harika. Evet. Bakalım burada takas yapmak isteyen insanlar var mıymış? Selam dostum ya. Selam. Selam. Sanırım burada takas yapmak isteyen insanlar yok. Ben de evi gezerim o zaman. Çok büyük bir ev, çok kötü değilmiş aslında. Sanki biraz burası küçük. İkinci katı var mı? Aa, sadece merdiven. Tamam, kimse takas yapmak birini buldum. Tamam, harika. Kimi istiyor? Bakalım bir dakika. Hangi sağlık dostu istiyorsun?
Sanırım cevap vermeyecek. Mavi kirpi, <laughs> mavi kirpi. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Sanırım o kendi ev hayvanlarını diyor sanırım. Bir... Hayır, onlara bunu veremem. Hayır. Teşekkürler ama hayır. Olmaz, kabul edemem. Ayıcığımı ona vermem. <laughs> Ayıcığımı veremem ona. Oku. Mutlu ya. Severim ben ayıcığımı kimseye vermem. Belki başka bir ayıcıkla değiştiririm, o da belki. Neyse, sanırım burada bir takas yapmak isteyen yok. Oraya boş boş duruyorlar. Partiden ayrılacağım o yüzden. Evet arkadaşlar. Maalesef bu partide çok bir şey veremedim. Yani kimse takas yapmadı. Şimdi yeni bir parti bulalım. Belki takas yapmak isteyen başka kişiler vardır. Ne var? Ne var GS? Boş yer bulmak da zor yani. Mini. Yani artık her yer dolu. Her şeyi deneyeceğiz. Evet. Bulduk, birinin partisine daha gidiyoruz. Umarım takas yapmak için başkalarını bulabilirim. Allah Allah. Partiye gelmedim. Değişik. Neyse, dışarıda takas yapalım. Ha, parti bitmiş sanırım. Parti bittiği için maalesef yapamıyorum. Bakalım şu kıza mesela takas isteği göndereceğim. Tamam. Şuradaki kişileri de gönderelim. Kimse istemiyorum. Ben de niye kimse takas yapmıyor? <laughs> Çevir diye biri var. Onu da deneyelim. O 5 seviye değilmiş. Üf ya. Hayır. Yapamıyorum takas kimseyle. Ama bir partiye daha gideceğiz o zaman. Bakalım bakalım. Onları denemiştik. Cemre'den devam ediyoruz. Summer. Ecem'e bakmıştık. Rose X. Dust. Evet. Tamam, bir kişi daha bulduk. Bakalım inşallah bu düzgündür. Ne oldu?
Ops. Burada da yok. Artık gitti herhalde. Az önce yanlışlıkla sanırım beni oyundan attı. Özür diliyorum bunun için. Bir de ama birilerini bulmam gerekiyor illa. Ki. Partisi. Hadi bas hadi. Aa, yok. Oyun dondu. Niye dondu? Dur bir dakika, oyun dondu. Niye oyun dondu? Ha, tamam. Oyun dondu. Tamam, geldim. Az önce oyun dondu. Özür dilerim. Evet tamam, burada sanırım bir şeyler oluyor. Evet. Küçük takaslar yapmak isteyenler var. Tamam, birine selam. Gıps, artık nedir? Bastım. Bakalım. Evet. Yok. Küçük çocuğa. Bakalım. Merhaba dedi. Ben sağlık dostu kısa yapmak için geldim. Şu kızı deneyelim. Bakalım. Tobias gri kedi. Bende yok o. <laughs> Büyük ihtimalle onun gibi Flip. Onu yaptım. Doga nefes yanık. Ya niye kimse benimle takas yapmıyor? Herkese attım ama. <laughs> Niye olmuyor? Kimse kabul etmiyor mu? Kimse kabul etmiyor. Niye? Altın tavşan. Şunu da Mariam. Dur bir dakika. Hadi ama ya. Bir kişi kabul etsin. Oh my god. Hadi. Niye kabul etmiyorlar Maya? Olmuyor. Bir dakika, ne oldu ya şu an? Yapamıyorum hiç kimseyle takas. Kimse kabul etmiyor. Hadi kabul etsin artık Regis. Sonunda biri kabul etsin. Evet, hangi sağlık dostu istiyorsun? Doğa ayıcı. Neşeli ayıcı. Gün ışığı ayıcı. Bir dakika. Bende bu var. Bebek, binek. Kabul etmedi. Büyük ihtimalle onunla aynısında vardı. Aynısından vardır onda büyük ihtimalle. Benim çok petim yok. Yani çok güzel petlerim yok.
Sanırım parti sonlandırıldı. Evet, büyük ihtimalle parti sonlandırıldı. Neyse. O şu ayıcık nasıl o kadar büyük? Değil. Neyse. Gidelim. Maalesef kimse bende takas yapmıyor arkadaşlar. Yani kimse bende takas yapmıyor. Ağlayacağım. Niye? Bir kişi bile bende takas yapmadı. Bir kişi de kabul etmedi zaten. Neyse. Bir yerler bulacağız. Bulacağız onlara. Direkt şimdi şuradan yoluma çıkan ilk kişiye soracağım. Takas etmeye yollayacağım. Hadi. Takas istiyorum. Evet. Uzak Ehirallı. Değişik. Uzak Ehirallı. Hadi lütfen. Olmadı mı? Kimse niye kabul ediyor? Aha. Okulda birkaç kişi vardır. Okula gideceğim. Okulda çünkü birkaç kişi var. Belki en azından okulda bulurum. Evet. Şimdi kime soralım? Şuna. Level 5 değil. Şu dans edenlerden birine soralım. Anladım, istemiyor. Tamam, sorun değil. Ne yapalım? Olmuyor ya. Niye kimse kabul etmiyor? Ya şanslı isteyeyim. Nasıl bir iş bu? Marinette. Marinette. Dur. Marinette. Dur. Marinette. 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 Hadi. Kabul et lütfen. <laughs> Takas yapmak istiyorum. Niye kimseyle takas yapmıyorum? Yapamıyorum acaba? Olmuyor. Kimseyle takas yapamıyorum. Bir kişiye daha attım. Hadi. Bir kabul etsin. Lütfen. Kabul edin. Tamam, sanırım bu iş böyle olmayacak. Kimse kabul etmiyor. Ve bu benim sinirimi bozuyor. Niye? Wild Crow. Hadi. Sen kabul edersin be Wild Crow. Evet, kabul etti, kabul etti. Hangi sadık dostu istiyorsun? Siyah tek boynuzlu at. Efsanevi.
Bir küçücük ayıcık varmış derse valla. Blob. Bende yok o. Bende yok. Blob bende yok maalesef. Bende şu var. Flip var. Umut ayıcı var. Ben bile hepsini koyacağım. Belki birini seçer. Şaşırma. Hepsini koydum. Neyse tamam. Ne istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? İstemem. Evet. Bu son sorumdu. Sanırım bir şey söylemeyecek. Evet. Şaşırtıcı. Evet. Bekliyoruz. Umarım artık bir cevap verir. Cevap ver. Lütfen. Evet. Hadi lütfen. Bir şey söyle artık. Sileceğim şimdi bakayım. Hadi cevap ver lütfen. Hangi sadık dostu istiyorsun? Karar ver. Cevap yazmıyor ki, neyse. Olmayacak sanırım. Takas süresi dolacak şimdi. Hadi lütfen. Lütfen ama ya. Tamam, sanırım maalesef takas yapamayacağım. Çünkü olmuyor. Kabul etmedi. Hiçbir şey daha doğrusu kabul etmedi değil de bir şey söylemedi. Bir şey söyleseydi bakardım. Neyse. Evet arkadaşlar. Maalesef kimse bende takas yapmak istemedi. Kimse bende takas yapmak istemediği için videoyu kapatıyorum. Yani hepiniz hoşça kalın. Videoyu like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinize hoşça kalın.